Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Evet, mekanımız biraz değişik bugün. Neden diye soracak olursanız, evet şu anda evimde değilim ama geçenlerde bir tatile gitmiştim biliyorsunuz. Yani beni de yakından takip edenler biliyor. Bir böyle 5-6 günlük bir ayrılık olmuştu ve video atamamıştım. O yüzden bana çok fazla böyle hani sitem edenler ve merak edenler, neredesiniz Tamay Hanım video atmıyorsunuz diye. Ben sizi bilgilendirmemiştim. Bunun için gerçekten özür diliyorum o dönemde. Bilgilendirmeden birden ortadan kaybolmuştum. 3-4, 4-5 günlük bir süreçti. Ama bayağı bir merak eden oldu. Hani videolar atmıyorsunuz, atın diye. Bu sefer ne yaptım? Bir arkadaşıma geldim ama benim için en önemli olan, en değerli olan sizler için melek kartlarımı aldım, işaret kartlarımı aldım, konuşturma kartlarımı yanıma aldım, öyle geldim. <laughs> Yani bu süreçte sizi açılımsız bırakmayacağım tabii ki. Bir kere yaptım, bir daha yapmayacağım sevgili arkadaşlarım. Ne yapalım o zaman? Yani bak, tutup da şimdi hani neden farklı, diğer kartlar nerede gibi merak edenleriniz olursa bazen özelden yazıyorsunuz çünkü bu açıklamayı yapmak istedim. Şimdi ne yapıyoruz sizlerle beraber? Bir aklımdaki kişi, ah bu aklımdaki kişi. Bu aklımdaki kişi bizi ne yaptı? Yedi bitirdi değil mi <laughs> sevgili arkadaşlarım? Yine bakalım. Bakalım güncel durumu ne? Yani aklınızdaki kişinin şu anda güncel durumu ne? Sizinle ilgili kalbinden, aklından neler geçiyor? Bunlarla alakalı ben bir açılım yapmak istiyorum. O zaman hadi bakalım başlayalım. Aklınızdaki kişi gayet karanlıkta kalmış, haberiniz olsun. Birazdan konuşacağız. Şöyle bir hemen kartlarımızı alalım, açalım. Evet. Bu masada biraz daha böyle geniş bir ortamımız oldu. Aslında daha iyi oldu sanki. <laughs> Ayna karşısında açılım yapıyorum sizin için. <laughs> Her şartta, her zorlukta sizi tarotsuz bırakmayacağım artık. Tatile de gitsem. <laughs> Hadi bakalım. Evet.
Evet, şimdi başlayalım. Daha sonrasında sonuç kartlarımızı da çekeceğiz sevgili arkadaşlarım. Burada şöyle, yani aklımdaki kişi şu anda ne durumda diye baktığımda direkt ilk çektiğimiz kart Ay kartı geldi. Yani burada ne diyor bize Ay kartı? Bağırıyor Ay kartı size. Diyor ki aklınızdaki kişi zannettiğiniz gibi mutlu değil. Sizin zannettiğiniz gibi umursamaz değil, mutlu değil. Şu anda hayatında siz zannediyorsunuz ki keyfine bakıyor. Beni hani geride bıraktı ya da işte önce şunu bir söyleyeyim. Aklınızdaki kişiyle aranızda sorunlarınız var, problemleriniz var ya da ayrısınız. Yani bunu ex partner için de dinleyebilirsiniz bu açılımı. Ex partner için dinlemiyorsanız da muhakkak partnerinizle aranızda bazı sorunlar, bazı problemler var. Hani bu noktadan sonrasını bu şekilde uyumlananlar dinlesinler. Çünkü genel olarak başlangıç enerjisine baktığımda aranızda problemlerin ve sorunların olduğu bir ilişki görünüyor burada. Tamam mı? Ya ayrısınız ya da aranızda sorunlar var. Şimdi burada devam edebiliriz. Biliyorsunuz ki bunlar genele hitap eden açılımlar olduğu için uyumlandığınız kısımları alın ve uyumlandığınız noktaya kadar açılımın içerisinde kalmanızı size tavsiye ediyorum. Şimdi aklımdaki kişi ne durumda, güncel durum ne dediğimizde burada direkt diyor ki karanlıktayım. Çünkü aramız bozuk. Çünkü seninle aramız bozuk. Aramızda sorunlar var. Bir iletişimsizlik söz konusu. Buna canını sıkıyor. Okey, tamam, onu bir kenara koyalım. Yani sizinle arasındaki bu sorunlar, bu problemler, bunlar onun gerçekten de canını sıkıyor, onu üzüyor, onu yıpratıyor falan ama bunları bir kenara koyalım. Partnerinizin biraz açıkçası şöyle bir durumu var. Parasal manada kariyer, iş, para, işte bunlara aşırı derecede odaklanmış bir insan olduğu görünüyor. Yani mükemmelliyetçi bir insan ve hayatında şu da olsun, bu da olsun. Eğer işsiz bir partneriniz varsa tamamıyla kafasını aşktan, meşkten, ilişkiden daha çok bunlara odaklamış olduğu görünüyor. İşte iş bulmak, kariyer, işte dediğim maddi anlamda kendisini güvence altına alma. Yani maddi durumu yolunda olan bir partneriniz varsa daha çoğunu isteme, daha fazlasını isteme, ona da sahip olma, buna da sahip olma gibi gibi biraz açıkçası kafasında daha çok ilişkiden ziyade bunları bir noktada isteyen, arzulayan bir yapısı var partnerinizin. Daha çok mantık insanı. Onu bir baştan söyleyeyim. Ama şöyle ki sizinle olan ilişkisine baktığı zaman burada biraz sizinle devam etse, aranızda sorunlar varsa şu anda düşündüğü şey bu. Sizinle aslında devam etmek istiyor. Gerçekten aslında Çünkü aranızda sorun var, problem varken şu an mutsuz olduğu, kendini iyi hissetmediği, sizden uzaktayken ya da küsken ya da işte iletişiminiz yokken kendisini mutlu hissetmediği görünüyor ama şöyle bir diyor, ya onunla devam edersem o kadar çok uğraşmam lazım ki. Ya burada bir yasak bir beraberlik de yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü yasak bir beraberlik yaşamıyorsanız da partnerinizin size gelmesini engelleyen, daha doğrusu sizinle ilişkiyi stabil bir şekilde mutlu ilerletmesini engelleyen bazı nedenleri var. Bazı sebepleri var ve bunlar onun için büyük mücadeleler. Onu söyleyeyim. Yani kiminizin ilişkisinde bu dediğim gibi yasak bir beraberlik yaşıyorsunuzdur. Size tam anlamıyla kalkıp gelmesi sizin zannettiğiniz kadar kolay değildir ve mücadeleden kaçtığı için sizden uzaklaşmıştır partneriniz. Ya da yasak bir beraberlik yaşamıyorsanız partner maddiyata o kadar çok kafayı takan biri ki belki bir gelecek beklediniz, artık evlenelim dediniz, işte ne bileyim buna benzer beklentileriniz oldu ondan. Ama o şu anda bunları gerçekleştirebilecek bir durumda göremiyor kendisini. Diyor ki onunla devam edersem bir sürü mücadele edeceğim falan. Biraz partnerinizde fazlayı istemek, mükemmeli istemek, her şey yolunda olsun ondan sonra ilişkim güzel olsun. Ben işte sorumluluklarımın altından bir kalkayım ondan sonra ilişkime odaklanayım. Biraz bu kafalarda bir insan olduğu için açıkçası ilişkiniz güzel giderken, sizin açınızdan güzel giderken, sizin açınızdan bir problem yokken partnerin bir gidiş enerjisinde olduğu görünüyor. Ayrıysanız zaten hani bırakıp gitmiştir sizi ama şu anda da çoğunluğunuzun enerjisinde bir bırakıp gitme, bir uzaklaşma enerjisinde olan bir partneriniz var. Bunu söylemek zorundayım. Hani her şeyi bir geride bırakıp, bir de yorulmuş. Çünkü istediklerini elde edemiyor. Hayattan istediği şeyler var. Hayattan beklediği şeyler var. Ve bunlar daha çok maddiyatla alakalı mevzular. Üzerinde çok fazla sorumluluğu olan bir partneriniz olabilir. Ailevi sorumlulukları olabilir, ailesine bakan bir partner olabilir ya da işte buna benzer borçları olan bir insan olabilir. Biraz açıkçası kendi hayatından memnun olmayan, dışarıdan öyle değilmiş gibi görünse de kendi hayatıyla ilgili çok ciddi mutsuzlukları olan bir partneriniz var anladığım kadarıyla. Sadece sizinle yaşamış olduğu ilişkiyle alakalı değil, genel olarak çekip gitme, genel olarak bırakıp gitme, uzaklaşmak, yalnız kalmak, dertten sonra iyi kötü her şeyi, güzel çirkin her şeyi, bütün olumsuzlukları da olumlu olan ne varsa her şeyi geride bırakmak istiyor. Yani hani genel bir vazgeçmişlik, genel bir böyle melankoli, depresyon modunda olduğunu söyleyebilirim partnerinizin. Siz mi ne yapıyorsunuz? Siz de bu süreçte Ona biraz boyun eğmişsiniz ve yaşananları böyle eliniz kolunuz bağlı bir şekilde izliyorsunuz. Ayrıldıysa sizden pat diye ayrılmış olmalı. Çünkü siz böyle şok içerisinde öylece eliniz kolunuz bağlı bir şekilde bunu seyretmişsiniz. Fakat ayrı değilseniz de aranızdaki bu uzaklaşmayı, partnerin bu geri çekilmesini, anlamlandıramadığınız hareketlerini böyle eliniz kolunuz bağlı bir şekilde izliyorsunuz ama izlediğiniz yerden de lütfen bir şeyler yoluna girsin, lütfen bir şekilde halletsin, bir bekleme enerjisinde olduğunuz görünüyor. Siz partnerin bir şeyleri değiştirmesini, bir şeyleri toparlamasını, düzeltmesini bekliyorsunuz. Çünkü bu ilişkide sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü siz elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Siz partner için ilişkiniz adına yapmanız gereken ne varsa, ona destek olmanız gereken ne varsa, bunların hepsini elinizden gelen her şeyi yapmışsınız ve bir köşeye çekilmişsiniz. İlişkinizin tekrar toparlanması ya da partnerin ayrıysanız size tekrar geri dönmesi tamamen onun mücadelesine bağlı, tamamen onun istemesine bağlı. O gelse zaten siz ona kapılarınızı, gönlünüzü açacaksınız. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. İnanın ki partnerin bir taraftan gitmek istiyor ama gidemiyor da. Çünkü kalben size bağlı olduğu görünüyor. Bir taraftan mantığıyla hareket etme çabasında olduğu için sizi bırakmış ya da uzaklaşmış sizden. Onu bir baştan söyleyeyim. Şöyle de bir düşüncesi var. Her şeyimi bir halledeyim. Her şeyimi böyle inci gibi bir dizeyim. Parasal mevzularımı halledeyim, ev durumlarımı halledeyim. Onu halledeyim, bunu halledeyim, sonrasında ona gideyim. Partnerinizin kafasında bu var sevgili arkadaşlarım. Ama işte o işlerini bir türlü yoluna sokamıyor. O mevzular her neyse onları bir türlü yoluna sokamıyor. Dediğim gibi burada illa böyle maddi konuda sıkıntıda olan bir partnerinizin olmasına gerek yok. Burada şöyle bir şey de olabilir. Parasal gücü olan bir insan da olabilir ama daha çoğunu istiyordur. Daha fazlasını istiyordur. İstediği bir şey vardır, ona sahip olamıyordur ve bu onun birincil mevzusudur mesela. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum var burada. Ama şu an ayrı da olsanız, iletişimsiz de olsanız, aranızda sorunlar da var olsa partnerinizin şöyle bir durumu var ki hani ben şu işlerimi hallettikten sonra onun gönlünü alacağım. Onu halledeceğim. Yani o zaten beni seviyor, o zaten beni bekliyor diyor. Ve bu sebepten dolayı da aslında aklında sizinle olan durumu dediğim gibi ayrı da olsanız, iletişimsiz de olsanız tam manasıyla sona erdirmemiş. Fakat şöyle gerçekten de maddi konularla alakalı çok fazla maddi konu, çok fazla para, yani gündeminde tamamıyla bunlar var şu an. Eğer sizden uzaklaştıysa partneriniz ya da ex partnerinizse de bir türlü geri gelmiyorsa, bir türlü bekleyip bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bir türlü o adımları atmıyorsa eğer, inanın bana şu anda hayatıyla alakalı daha hayati mevzuları var. Parayla alakalı, kariyerle alakalı, işle alakalı.
Daha ciddi ya hani bunlar. O şu anda hayatının bu döneminde bunlarla boğuştuğu görünüyor sevgili arkadaşlarım. Bunu baştan bir söyleyeyim. Tamamen böyle bir bıkmış, bir usanmış. Ben artık gitmek istiyorum. Ben artık bırakmak istiyorum. Her şeyi geride bırakmak istiyorum diyerek gitmek istiyor. Çünkü çok güçlü olmak istemiş. Güce tapan bir insan var burada. Güce tapan, güçlü bir insan olmak isteyen, güçlü bir insan gibi görünmek isteyen ve hani güzel yaşamak isteyen bir partneriniz olduğu için, fazlaca mükemmelliyetçi bir insan olduğu için açıkçası bu mücadelesinin içerisinde sizi yanına sürüklemek istememiş anladığım kadarıyla. Bir yolda, bir karar verme aşamasında şunu baştan söyleyeyim, şu anda anın enerjisine baktığımda partneriniz ayrı da olsanız, iletişimsiz de olsanız bir karar verme aşamasında olduğu görünüyor. Yani diyor ki ne yapmalıyım? Onunla yolları gerçekten tam manasıyla ayırmalı mıyım? Ayırmamalı mıyım? Eğer ayrıysanız da ona dönmeli miyim? Dönmemeli miyim? Ne yapmalıyım? Ben bu hayat yolunda tam olarak şu anda ne yapmam gerekiyor? Nasıl tercihler yapmam gerekiyor? O taraf mı, bu taraf mı, o mu, bu mu? Bunların muhasebesini yaptığı bir dönemden geçiyor. Bunların muhasebesini yaparken dediğim gibi maddi konularla alakalı da son derece kendisini stres altında hissettiği, baskı altında hissettiği bir dönemden geçtiğini size söylemek zorundayım sevgili arkadaşlarım. O zaman bakalım yakın gelecekte, gördünüz mü? Kartlar ama yani birkaç tane kart atsaydı hep <laughs> alırdık onları ama kartlar hepsi birbirine attı. Nasıl bir enerjisi artık. Yakın gelecekte bakalım bu konuyla ilgili bir gelişme görünüyor mu? Ya da nasıl bir gelişme görünüyor? Hemen bakacağız. Gündemi tam olarak bu. Vallahi tamamen depresyonda ve böyle bir iyi kötü ne varsa her şeye sırtını dönmüş bir partneriniz var sevgili arkadaşlarım. Ama aklında, kalbinde, hayallerinde bu kadar umutsuz olmasına rağmen, kendisini bu kadar depresyon modunda, bu kadar çaresiz hissetmesine rağmen sizinle gelecek hayalleri kuruyor partneriniz, haberiniz olsun. Ve yakın gelecekte bu istekleri daha da çok artacak. Bakalım diğer kartlar ne gelecek? Evet. Sanıyorum o aradığı bolluğu, bereketi yavaş yavaş kazanacak partneriniz. Evet. Evet, tamamdır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada az önce de bahsetmiş olduğum gibi evet, sıkıntılı bir dönemden geçiyorsunuz. Partnerle aranızdaki sorunlar evet, gerçekten can sıkıcı, üzgünsünüz. Zaten enerjiniz inanılmaz düşük. Çaresiz bir şekildesiniz ve çaresizce onun her şeyi toparlamasını ve sizinle yeniden güzel günlerinize dönmesini bekliyorsunuz. Partner çok ciddi anlamda sıkıntıda bakın.
Kolektifin enerjisinde tabii ki ciddi anlamda sıkıntıda, ama sıkıntıda olmasına rağmen sizinle olan durumu toparlama enerjisinde. Ne yaşıyor olursanız olun, evet bu süre biraz daha devam edecek ama partneriniz, o dedim ya hani bolluk bereket istiyor, iş istiyor, para istiyor, işte parasal sıkıntıları neyse onları çözmek istiyor dedim ya, onları çözecek partneriniz. Onları çözecek. Onları çözdüğünde de sizinle olan duruma sıra gelecek ve sizinle arasını düzeltmek için çabalayacak ve gelecek partneriniz size. Hem de böyle beyaz atına binerek biraz böyle hızlı ve sert bir giriş olabilir. Hiç beklemediğiniz bir anda gelebilir. Hani siz artık hani bitti gitti galiba bu ilişki ya da işte hani bıraktı beni, seneler geçti üstünden, artık gelmez bu adam, bu kadın dediğiniz bir noktada siz hiç beklemezken pat diye gelecek. Çünkü gücünü eline almış olacak. Neydi onun en çok istediği şey? Gücünü eline almaktı. Gücünü eline alamadığı için kendisindeki o değersizlik duygusu yüzünden sizi bırakmıştı aslında ya da aranıza o geri çekilme olayı girmişti. Fakat partneriniz o gücünü toparlayacak. Şu aralar evet sıkıntıda parasal mevzularla alakalı olarak ama süreçte yakın gelecek diye sorduk. Hatta yakın gelecekte bu konuyla ilgili kendisini toparlayacak ve toparlar toparlamaz hızlı bir şekilde, seri bir şekilde size gelecek partneriniz gücünü toplamış olarak gelecek ve bu kişinin sizinle ilgili gelecek planları var. Haberiniz olsun. Burada sadece şöyle bir geliş görünmüyor. Hani seni özledim geldim. Ya da işte ya nasılsın, iyi misin, hadi gel görüşelim. Böyle bir şey değil. Gerçekten sizin ne istediğinizi biliyor. Sizin ondan daha büyük şeyler istediğinizi, daha geleceğe yönelik şeyler beklediğinizi, beklentilerinizin olduğunu farkında ve size gelişi bunlarla birlikte olacak sevgili arkadaşlarım, partnerinizin. Evet, çok güzeldi bence. Ben açılımın enerjisine bayıldım. İnşallah sizler de güzel enerjiyle rehberliğinizi almışsınızdır. Dediğim gibi kolektif enerjidir bu sevgili arkadaşlarım. Yani kolektifin enerjisinde, çoğunluğun enerjisidir bu. Siz de çoğunluğun içerisinde gerçekten var mısınız, yok musunuz? Bunu öğrenmek için kişisel danışmanlık alabilirsiniz dediğim gibi. Kişisel danışmanlıklar içinse WhatsApp telefon numaramı videonun hemen altında açıklamalar kısmına yazıyorum. Aynı gün içerisinde randevu oluşturuyoruz. Yani bana bu WhatsApp telefon numarasından yazabilirsiniz. Aramayın lütfen. Arama yapmamanızı çok rica ediyorum. Defalarca söylediğim halde arayanlar oluyor. Mesaj atın. WhatsApp telefon numarasıdır bu. O yüzden konuşarak iletişim kuruyoruz. Sizi bilgilendiriyorum ve aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz. Şunu da belirtmek isterim ki iyi kötü ne varsa her şeyle yüzleşmeye enerjiniz varsa bana açılıma gelebilirsiniz. Çünkü ben iyi kötü, olumlu olumsuz ne varsa bunları üzüleceğinizi de bilsem, kırılacağınızı da bilsem pat pat söylüyorum. Bu konuda biraz acımasız bir açılımcıyım. Hani baştan söyleyeyim ki gelmeden bilin. Evet, hemen o zaman reklamlar bittiğine göre hemen ne yapıyoruz? Melek mesajlarımızı alalım istiyorum.
Bakalım meleklerimizden mesajlar gelsin. İki tane seçelim. Bunlardan bir tanesini seçin lütfen. Evet, bir tanesini seçin. Bu sizin melek mesajınız olsun. Partner bu durumdayken, güncel durum buyken biz ne yapalım? Bizim enerjimiz ne olsun? Bunlara bakalım birlikte. Biri seçenler için parlak fikir. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Aklında bir şey var bu konuyla alakalı. Belki partnere bir destek olmak istiyorsun falan. Acaba nasıl yapsam, nasıl etsem diye. Aklında bir şey varsa bu konuyla alakalı bir iyileştirme çabası gibi. Bu aslında parlak bir fikir. Doğru yoldasın. Aslında bunu harekete geçirmek için biraz cesarete ihtiyacın var. İkiyi seçenler için her şey yolunda. Her şey tam olması gerektiği gibi gerçekleşiyor. Yaşananlarda saklı hayırları çok yakında anlayacaksın. Her şey tam olması gerektiği gibi gerçekleşiyor. Yaşananlarda saklı hayırları çok yakında anlayacaksın. Merak etme. Şu an kötü bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Partnerinizle aranızda sorunlar var. Evet, ama bu belki de bu bir yolculuk ve bu yolculukta tabii ki de tümsekler olacak. Şu anda da bu tümsekten geçiyorsunuz. Merak etmeyin, her şey yolunda. Bu yaşanan şeyler acı da olsa onların altındaki hayırları yakında anlayacaksın. Dedim ya, hızlı bir geliş olacak partnerden. O zaman hiç uzatmadan hemen işaret mesajlarımızı da alalım. Evet, bir tanesini seçin. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Seçtiniz diye düşünüyorum. Biri seçenler için. Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, <laughs> barışmalar. Kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Mükemmel bir mesaj geldi. Evet, telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver, kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek, merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. O zaman bir de partneri konuşturalım. Aklımızdaki kişiyi bir konuşturalım. Bakalım bize neler söyleyecek, ne söylemek istiyor? Karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin diye soralım.
Bir tanesini seçelim. Partnerinizden size mesaj gelsin. Hadi bakalım. Evet, biri seçenler için partner mesajları nedir? Geçmişte ne hissettiğimle ilgili daha dürüst olmalıydım. Sen beni evde hissettiriyorsun. Geçmişte ne hissettiğimle ilgili daha dürüst olmalıydım. Sen beni evde hissettiriyorsun. İkiyi seçenler için. Sen tersini düşünsen de seni hiç unutmadım. Beklentilerini karşılayabilir miyim emin değilim. Ne dedim? Sizin beklentilerinizin belli noktalarda ağır geldiği bir partneriniz var. Beklentilerini karşılayabilir miyim? Bundan emin değilim diyor partner. Biraz kendisi herhalde paraya, mala, mülke çok <laughs> çok düşkün olduğu için galiba sizin de öyle bir insan olduğunuzu düşünüyor ve biraz açıkçası böyle düşündüğü için de fazlaca çabaladığı için sizi gözden çıkartmış olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet, dediğim gibi kolektif açılımdır. Yani tabii ki de %100 bir şekilde söylenen her şeyin sizin ilişkinize tak diye oturması mümkün değil. Bunun için kişisel danışmanlıklar var sevgili arkadaşlarım. İmkanınız varsa eğer kişisel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp telefon numaramı videonun hemen altındaki açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz. Dediğim gibi iyi kötü her şeyi görmek, duymak, bilmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, yorumlarınızla beni desteklerseniz, beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.